Mevzu bahis konuya geçelim. Bugün ne yapacağız anlat bakalım Emircan.
Bugün kutu açacağız.
Dom alacağız P U B G'ye bugün.
Yeni gelen kutu. <laughs> Bugün lakır tıkır.
Bu gece P U B G rahat uyuyacak. Benim için aynı şeyi söyleyebilir miyim bilmiyorum ama.
<laughs>
<laughs> Ne yapalım şimdi bu konuda böyle uca da sınırlı ya, bir ketten de başlamak istemiyorum. Ne yapalım, önden bir şey yapayım. Varsa bir klasiğim klasiğim onları iki tanecik varmış gerçi de. Nema problema.
Ağaç.
Belki buz diyarı çıkar.
Tabii. <laughs>
Oyunun sesi de bir tık yüksek. Kulaklarım acıdı. Neyse. E, Sonunda her türlü gireceğiz, bari bir ketten girelim de. Ama şu an
Bence de gir. Çünkü bunu baya, baya gider.
<laughs> şu an girdim ama kötü olan ne? E, şeyimi göremeysin. Yayınımı göremeysin. Ekranımı yani daha doğrusu.
Senin tepkilerinden anlayacağım.
<laughs> O zaman Besmele ile başlayız. Tüh, Bismillah. Bir tekliler var şimdi onları hallettireyim. otuz U C otuz U C.
Senin kupon yok mu?
Var, e, o şeyi alamamıştım. Bir önceki nihai setten gelen kuponu alamamıştım. U C'm yoktu, fakirdim o zamanlar.
<laughs>
Ama şeyden aldım, bugün U C yükledim diye indirim kuponları verdi otuz otuz otuz.
Olsun, onlar da diğer.
Onlar da şeydir. Ama acaba ben ne zaman tekli de tek atabileceğim böyle bir şeye? Hep gördüğümüz şeyler ama hiç yaşamadığım bir şey.
Emekliye çıkınca.
Sadece yüzük müzük atıyı delirtecek beni. Baksana baksana. Tekliler çok kötüydü. Neyse şimdi onda kalmışken bu sol üst şey yapayım. Hiç bozmadan direkt onları patlatmaya başlayayım. Oh, hadi bakalım. İlk onlu. Anam çok kötü. Uh, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
<laughs>
Kalbim kalbim de daralıyor.
Olsun olsun. İlkler,
Her onluyu bastığımda da kalbim daralıyor.
ilklerde bir şey olmaz. <laughs>
Biz yüz elliye kadar galiba sekiz sekiz bin yüz ile yüz elliye kadar.
Bir sürü popülerliğin olacak. Bir sürü popülerim olacak, öyle bak.
Tamam onları geçtim de şeyi söyle. sekiz bin yüz U C ile e, yüz elliye kadar açabiliriz mi? Buradaki garanti materyali alalım. Hemen bir hesap yap.
Bilmem ki.
Bilmen lazım. Sen bilmezsen kim bilecek?
Kaçtı? Ne kadardı? beş yüz, beş yüz kırk mı?
beş, beş yüz kırk çarpı on beş
Bu kadar yapıyor.
Ah, güzel o zaman. Oradan da bir garanti materyalimiz var. İkinci onlu.
Tam sekiz bin çekmiş.
Hadi bakalım. Ah, çok kötü. Araba attı. Arabaya ne yapayım? Bir de bomboş geçiyor. Çok içeri girecek gibi. <laughs> Yol yakınken dönesim geliyor ama girdik bir kere, ne yapalım.
<laughs>
Ah, üçüncü onlu molotofu verdi. Artık yeni bir molotofum var.
Şimdi bombayı verecek.
Evet, <laughs> o kesin zaten. İyi, iyi izle bak şimdi bomba geldi mi?
<laughs>
Aa, çanta geldi, materyal geldi, bir de bomba geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, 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 tamam.
Güzel.
Güzel, güzel, güzel. Üçlü attı. Güzel. Çanta da yani işe yarar mı bilmiyorum ama destansı çantam hiç yoktu. Bu da olmuş <laughs> oldu artık.
Bir dahakine gelirse materyale dönüşüyor, öyle düşün.
M- Aynen bu şeyde gördüm. Bugün Barış Aga'nın videosunda çok fazla çanta attı. Hadi bakalım. Altıncı onlu. Bir totem süle bana, sonra ben şimdi kendi totemimi deneyeyim burada. Aa, bir materyal daha attı.
üçe bir.
Ha siktir. Bir materyal daha. Tamam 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 tamam. Güzel. Güzel. Açıldı gibi.
Ben metodum üçe bir.
Ne yapalım?
üçe bir.
Üç tekli bir onlu mu?
üç tek bir. Ha, otuz bir.
<laughs> Tamam. Bir. Gelmedi. İki.
Onluda set gelecek.
Gelmedi. Üçüncü tekli. Gelmedi. Hadi şimdi onu da gelmezse bana dört bin U C borçlusun. Hadi.
Tamam.
Araba geldi. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Ah. <clears throat>
Enti.
Ah, devam edelim. Devam edelim. Çanta verdi. Aa, materyal de verdi. Kaç materyal? üç materyal oldu.
Çantayı verdiyse dönüyor.
Hay, e, çantayı verirse çok iyi de. İnşallah verir.
Kaldı üç. Hadi.
Oo, du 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 du. Bum. Çok kötü. Çok kötü. Burada dört bin yarısını harcadık.
Ne kadar uca kaldı?
üç materyal var. dört binde de üç tane daha çıkarabilirsek seti alıyız.
Tamam.
Devam. Ümidini kaybetmem şey üm- ümidimizi kaybetmeyelim. Devam.
Ama böyle boş atarsa nasıl yani? Ah, ben şunun şu gibi.
Geçenki kutu çok iyiydi.
Geçenkisi çok iyiydi be.
Bam bam çıktı hepsi.
beş bin U C'ye mi ne kadar çıkardık? Devam. Bunları çıkaracağız be. Aha bir materyal daha. Tamam. Kaldı.
Güzel.
Kaç oldu? üç, dört, iki tane kaldı set için. Bu arada bu seti almayı düşünüyorum. Dur, neredeydi bu? Burada geri dönenlerde bunu. İnşallah alabiliriz. Ee, devam. Hadi yüzümüzü güldür. Son kaç sandık kalıyor? Ee, dört sandıkta iki materyal. Biraz sıkıntı gibi ama hadi hayırlısı. Hadi. Aha bir tane verdi. Çok iyi be. Ah, tamam.
Kaldı bir.
Çok iyi kaldı bir. Bir de aslında yirmi küçük verdi verdi.
Bombayı verdi mi?
Bir de yirmi tane küçük materyal yaparsak oradan da bir tane alayım. Yani tamam. Çok enti bir durum. Hadi be. Güldür şu garibanın yüzünü be. Ah yapma işte. Hadi lütfen. Bak
Mavi set. Mavi set daha iyi bence.
bence diğeri bana bak. Bunun kuyruğu çok şey uzun. Allah'ım materyal atıyor. Son iki onlu. iki on. Aa yedi tamam.
elli tane daha alabilirsin.
Tamam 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 garanti aldık seti bu arada. yedi tane illa çıkar iki onlu da. Bastım.
Bir de diğer sandıktan da aç.
Çıkmadı buradan.
Ama
Aha tam yüz.
diğerine geçme.
sekiz yüz U C'm kalmışken tam yüz oldu. Dur buradan bu küçükleri alalım. Şimdi şu an tam altı materyalim var. Sence
Bence diğer U C'leri harcama.
diğerlerini zaten aslında biliyor musun? yüzde ellide kalmış ama şey yapalım. Hmm, şu an
Ama on beş tane oldu mu?
e, yüz elli ne on beş tane.
on beş tane açtın mı?
Evet tam ta- tam yüz elli üç.
Materyali al.
Buradan da var alacağımız bir şeyler. Alalım. Hadi buradan da bir tane çıkarsa. Aa açamayayım ne oldu? Aa çok çok değişik bir şey oldu. Ben a- açtım ama ne geldiğini göremedim. Göstermedi daha doğrusu.
Hı.
Allah kahretsin. Buradan. Aa bak gene aynısı oldu. Açamayayım ya da. Bunu açabileyim mi? Bunu da açamayayım.
Demek güzel bir şey geldi. <laughs>
Hayır açamayayım direkt. Dur. Envanterimden açmam lazım sanırım. Evet. Buraya gelmişler.
Bu nihai değil mi bu setler?
Aa açamayayım.
Aa nihailer galiba.
Delirirsin açamayayım. <laughs> Saçmalama.
Kesin seti verecek ondan.
Of çanta fena değilmiş aslında. Dur bakalım. Ana menüde göster yapalım şunu. Neredeydi bu be? Evet burada.
Aa bu setler nihai.
Hangi setler be?
X suite değil, evet. Hayır.
X-Suite değil nihailer işte bunlar. Hah sonunda açabileyim dur. Oha şansa dört tane verdi. İlk defa bu kadar şanslıyım sana. Aa M dördü şeye de basabileyim. yediye de basabileyim. Vay be güzel şeyler olacak. Dur bakalım dur bakalım. Önce böyle şeyleri bir çöpleri bir harcayalım.
Bence mavi seti al.
Şimdi mavi değil bu malaka. Ben
Bir.
bir bakayım tekrar ama kuyruğu muyruğu ne bileyim bu çok böyle şey gibi bir set geliyor. Hani sanki bunun benzeri bende varmış gibi. Ama bu diğerine bakınca dövmeli mövmeli ayaklar böyle daha şey mi gibi.
İkisi de kötü. Parçacıklarını tut. Diğer sandığa.
Yok ben şu an bu kadar burada telaşa strese girdim. Alacağım bir seti. Ama karar veremem hangisini. Veh mübarek bir de şey. Sen mavi değilsin ben mor diyeyim. Ama bence mor malaka.
Hı.
Bir de daha ince yani böyle ağacın arkasından falan görmez de buna baksana burada ağacın arkasından
Ama ama mavi M dört ile M dört ile nasıl güzel duracak.
göremeyiz mi onu? Nasıl göreceğiz? Lütfen böyle koysam bunu favorilerime. Sonracığıma benim M dördü nereden koyacağız favorilere? Heh, bunu da buradan favorilere koy. Böyle buradan geldiğimizde baksak. Dur azıcık be. Heh. Yok bu malaka. Bilmiyorum. O kadar güzel durmayın. Çünkü M dört daha yeşilimsi duruyor. Bir de bakayım benim istediğim sete.
Benim istediğim gibinden daha güzel duruyor be. <laughs>
Sen bunu almak istiyorsun diye. Al hadi.
Gözüme güzel görünüyor. Dur şimdi önce setimi alayım yoksa M dördü altıya mı basayım?
Alıp M dördü bas. Hemen görüntü. Ne değişecek merak edeyim M dörtte.
Ee, o zaman M dördü basayım. <clears throat> Hazır mısın? Bunda bu.
Hadi bas.
üç, iki, bir, bum. Of. altı seviye M dördüm var artık.
Oh.
Aa <laughs> şeyden gitti.
Skin gitti.
Skin gitti. <laughs> Dolandırıldım.
<laughs> Skin ha.
Heh,
Ha, güzel. İçi parlıyor.
içi parlıyor artık. Ama fazla bir değişiklik göremedim. Neyse.
Bir de yeşil daha şey galiba. Daha koyu. Daha belli oluyor.
Altın. Evet, altınları da biraz daha altınımsı gibi. Neyse. Şimdi artık benim de bir nihai setim var. Olacak yani. Ah, bu arada bunu da çok çok şeye çıkardık.
Hı.
Gene uyguna çıktı. Bilmiyorum. Şanslıydım ya. Yani ne-
Çok uygun.
çok uygun ama <laughs> ama geçen de yüz elli açılımda M dördü çıkarmıştım sadece. Burada bu sefer direkt set alayım. üç, iki, bir, bum. Of of of. Dur bunu hemen.
Başarım şeyi de vermiş olması lazım.
Evet, şimdi ünvanım da olacak. Bunu bir ekran görüntüsü aldım. Şimdi of of. Tamam diyorum.
Gitsene.
Giyeceğim be, dur be, dur be, bir heyecan yapma. Of anam.
Biz de merak ediyorsun.
Buna biz
Hep gene para verince farklı oluyor. <laughs>
buna nasıl bir şey ayarlayabiliriz? Bu maskeyi taksam.
İnce duruyor ha.
Aa, maskeler takılmayı. Kafa takılayım mı?
Nasıl var ya. Güzel ha, elektrik falan çıkıyor üstünde.
Buna kafa. İşte efekti var güzel.
Güzelmiş.
Aa, buna kafa da takılmayı. Kendi kafasından kullanacağız. Buna şimdi hangi kaskı yapalım? Buzu mu yapalım, bu mavi mi yapalım?
Buz gitmez buna.
Ben de arayayım gidecek bir şey ama bu vibe'da. Aa bak bu güzel. Bak şimdi anlayacağım hangini dediğimi. Açayım şeyleri. Başlıkları anamaya da göster. Bak yeşil yeşil böyle pembe var, yeşil var.
Hı. Kesin bende yüklü değil diye gözükmeyeyim.
Bir yükle bak bakalım. Lobimize de şöyle bir bakalım. Öf anam babam. Neyse biz maça geçelim. Gel göstereyim silahın şeyini. İzleme animasyonu.
Bak bak. Bak bak.
Edinsin yayınlara niye gelmişsin?
Bak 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 bak.
Ayıp. Ben şimdi görünüyor.
Ne dedin?
Of facia.
Ne dedin Emircan?
Çekip şey yapsana bir kere.
I won my last
Senin yayınlara niye
Ne yapayım?
match.
gelmişsin? Ha, tamam. Şimdi gözüküyor bende.
Ha, bilmeyeyim geçen de gelemedim.
Çekip şey yapma mı? Çekme görünüyor mu?
Kozat daha üç tane açtık. Aha. Takip et yapayım.
İnceleme animasyonu görünüyor mu?
Bugün geleceğim.
Bugün yetişemedi. Olmadı.
İnceleme animasyonu da güzel.
Görünüyor.
Olsun.
Yarına kısmet.
Harikayım be.
Senin nesin be?
<laughs> Tehlike. Of. Neyse oyuna odaklanacağım şimdi. Yine full fokus oynayacağım. Bu sefer
Hello. Uçak buradan geçermiş. Uçaktakilere konuşalım.
çok iyi atladım bu sefer.
Başaramadım abi. Burada, buradan hep çıkıyız. Bu taraf şanslı.
Burada silah var.
Bende yok. Aa, burada kapı varmış. Benim silahım yok. Buldum.
Vuruldum.
Ben aldım seni.
Biri beni kurtarsın.
Tamam.
Bir de evde. Bir dakika.
Bak
Marked a
Alper gir diğer taraftan.
biri burada.
location.
Emircan. Emircan
Nerede? Burada mı?
Watch out!
İşaretlediğim yerde de. Bak karşıda.
Aa, ben vurdum.
Görüyor musun?
Vurdum vurdum.
Tamam. Kitim var mı?
Relax.
Adam intihar etti. Attım.
Teşekkür ederim.
Deniz üstü köpürür.
Ey canım. M dördü de aldık.
Ben bu sandığı açsaydım
Baksana bana bak abi. Böyle çek şey yap yap. Maka.
keşke buzda da olsa.
He ama yok.
Ama kaliteli şeylerin reklamı olmaz.
Ay öyleyim.
Gelin gelin buraya.
Neresin?
Gelin.
Üstten oynayacağım.
Adam pompalı sıkıyor burada.
Bu pompalı çok tehlikeli çıkar abi.
Baydım onu. Aha, ort ne oluyor?
Bom Red Zone. Aha burada.
Adam geliyor.
Bu eleman nereden sıkıyor bana be?
Help!
Help help help. Alper.
Gelin.
Oynadım dur. Amına kodumun.
Oo, oraya şerefsize bak. Direkt çekme oynayayım. Geleyim gene. Vektörde aldım bir tane. on dokuz mermi ne?
Helal. altı kişi var daha. Yani bizden dört.
Evet. Mermi yok. Buldum.
Bak toplu da ona size geleyim.
Tamam. Bomba deniyorlar bize.
Ben Aylin'in yanına gittim. Sen çok karmaşık yerdesin.
Ben ortadayım ya Ram. Ne karmaşık yere. Önümde.
Geldim.
Bir ortayı açayım.
Açamaz. Girdim ortaya.
Hayır açmayı.
Burada kimse yok. Ses yok.
Açalım ortayı. Çan daha açılmamış. Midstein'e doğru uçuyum.
Çok uzak. Misteyna.
Ben gö ha çanı şimdi gördüm.
Çok uzak. İki tane açılıyor ama bir tane daha açılacak son.
Sanki Livik'te bir tane açılıyor. Yanlış bilirsem düzeltin.
Hayır iki tane. Ya iki. Burada birileri ölmüş. Nereye bakardı bu?
Blöte.
Watch out!
Ya da loot yapardı orada.
Ha burada adam var. Yan binada.
Geldim. Kırmızı mı?
Burada.
Watch out!
Gördüm. Bir de daha var.
E, hayır. Üst katta. En üst katta. Gel karşıya gidelim.
Geleyim.
Takip et. Aylin sen de gel.
Bir boost basmama izin verirsen boostsuz kalmayalım.
Vermem.
Ben basacağım. Ay şey. Pardon yanlış <laughs> anladım. Ne verirsin ne verirsin.
Tövbe tövbe. Ha gördüm adamı. Sandık açayım. Ama ölecek çıktı.
Baksana be.
Bu Skyline'in de
Nasıl yani?
ne dersin kullanırım ben.
Öldü diye saldım, adam ölmedi.
Adam ölümsüz.
Bugünlerde Ö- hayır genel olarak şey var. Adamlarda sende de fark edeyim.
Hasar bug'ı var.
Hasar bug'ı mı? Ölmeyler. Aa, şey var.
Watch out!
Power tarafı gel benden. Bak maç güzel gidiyor. Satmayalım. Takım halinde oynayalım.
Tamam. Hemen geleyim yanınıza.
Baygın.
Nerede?
Çektim.
Nerede vuruyorsun?
Watch out!
Burada önde vurdum. Aa bak bak orada.
Aa başkası da var. Başkası da var.
Aynen. Aa gördüm gördüm.
Aa burada önde.
Gördüm.
Al onu.
Alacağım bir dakika.
Watch out!
Botmuş. Gördüm. Uçtu tepeye değil mi?
Uçuyor.
Gördüm.
Burada.
Marked a location.
Gördüm.
Nerede?
Buraya.
Aa ben böyle çalış. Saat sıkayım alan
<laughs> Bak diğeri kendini kaldırıyor.
Nerede?
Çalacaklar kilini.
Burada adam var.
Watch out!
Kaldırmaya doğru gidiyor.
Bir dakika bir can basmam lazım.
Biri geldi.
Arkamdan ama duydum. Dur.
Bu taşın arkasında.
Sus. Evet.
Öldü.
Helal ki.
Marked a location.
Orada.
Tam gördüm. Ee, ama yerim kötü. Baksana şuna bir kere daha yapayım. Of.
Nereye gitti bu eleman? Aa, orada. Kaldırmaya gitti.
Biri vuruyor.
Watch out!
Bak burada adam var ha. Aa panda geliyor.
Panda ayarladım ben.
Ay.
Uç pandayım.
Ne kadar canı var bunun be. Adam geliyor.
Buradan birini baydım.
Watch out!
Arkamız. Aylin önde.
Tamam.
Panda var karşıda.
Evet, yavaş yavaş oraya oynamamız lazım.
Evet.
Kaldırma tarafı bitti mi?
Marked a location.
Kaldırmadan birini baydım ama biri uçtu. Emin değilim biri daha var mı diye. Ama e, Pandan gittiği taraf alan dışı, biz alana oynayalım.
Aynen.
Panda'nın içinde en az iki desen bak arka sıkıyor.
Buraya gideyim. Pandalar işte.
Hı hı. Uç uç.
Şimdi çok güzel açı alacağım bunlara.
Ben de anladım. Çok açıkta kaldım.
Nerede bunlar?
Watch out!
Burası ama
Göremiyorum.
gördüm. Baygın.
Arkadaşı da orada.
Çektim kili. Tek de orası emin değilim. Bak.
Değil tek. Burada yanda. Bu taşta.
Watch out!
Burada bir yerde.
Nerede?
Ses geldi.
Ya gördüm.
Evet, ses geliyor ama göremiyorum.
Tamam aldım onu. Aldım onu. Bir kaldı. Aa o da alan salak.
Aa. <laughs>
N T. Güzeldi.
Hı.
Victory belongs to us.
Hep gene M V P ve on dört, yirmi iki, yirmi beş kill harika.